Efendim merhaba. Yine son derece yoğun olayların yaşandığı bir hafta yaşadık ve önümüzdeki günlerde gösteriyor ki yine son derece tartışmalar gittikçe dozajını yükseltecek ve belki de kaosa sürükleyecek. Zaten krizlerin bitmediği bir ülkede yaşıyoruz. Bir içeride iddianame, daha doğrusu ana başlığıyla söyleyeyim, Ekrem İmamoğlu suç örgütü diye tanımlıyor İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı. Binlerce yıl hapis istiyor. dört yüz iki kişi burada efendim suçlanıyor. Bakalım e, mahkeme neyi kabul edecek, etmeyecek, bu iddianamede eksik gedik bir şey bulacak mı? Daha erken bunu konuşmamız için ondan sonra tabii ki bir yargılama günü verilecek, mahkeme günü. Bütün onların hepsinde tecrübeli bir sanık olarak söyleyeceğim. Bu ne kadar zaman alır, ne olur, ne biter. E, dış politikaya geri dönüp baktığınız zaman şimdi Papa'nın bir İznik ziyareti var. Onunla ilgili görüşlerimi de ifade edeceğim. Onun dışında evet aradan birkaç gün geçti ama bu hep sıcaklığını koruyacak bir husus. Beş Türk, Orta Asya'nın beş Türk kökenli Cumhuriyet, Cumhurbaşkanları efendim Washington'da ağırlandı. Bunun ne anlam ifade ettiğinin üzerinde durmamız gerekiyor. Onun ötesinde Jolani A B D'de yine Trump tarafından kabul edildi. Burada Orta Doğu'da Türkiye'nin başına, tırnak içinde ifade edeyim, acaba yeni bir çuval geçirilecek mi ya da burada kimin başına ne çorap örülüyor, onların üzerine de konuşmak istiyorum. Eğer bir, bir de zaman kalırsa, ki bunu ya hep yapmak istiyorum ama bir türlü de bütün bu olayları konuştuğumuz için beceremiyoruz. Yani artık yeni dünya yapılanmasında müesses nizamın aktörleri değişti. Bu değişen aktörlerde işte sanal para, metaverse'ler, efendim bu sanal ikizlerin yaratılması, A I'lar yani yapay zeka, bütün bunların hepsi ne tür değişiklikler getirecek, edecek. Çin'le A B D arasında nadir toprak elementleri konusunda evet bir çok ciddi biçimde kriz tırmanışı var ama bir taraftan da A B D ile Çin arasında tabii önemli bir tarım ürünü konusu soya. Bununla ilgili efendim işte görüşmeleri var. Karşılıklı, tırnak içinde ifade edeyim, takas işi uzatmayayım. Bunların boyutları ne olabilir, ne olur? İşte elektronik sanayindeki çip meselesi. Bakın, dünya başka bir şeylerle uğraşıyor, başka bir şeyler konuşuyor ve biz başka şeyler konuşuyoruz. İngiltere'de ekonominin durumu kötü, orada başka yeni bir çözüm arayışları var. Aynı şekilde Almanya söz konusu. Güney Asya dev adımlarla yükseliyor. Bütün bunları konuşacağız. Ama öncelikle şunu söyleyeyim, tabii ki Ciğerimizi yaktı, içimizi çok acıttı. yirmi askerimizin C yüz otuz nakliye uçağının düşerek şehit olmuş olmaları, işte sabahtan beri de televizyonda törenler var. İnsanın içinin dayanması söz konusu değil. Annelere, çocuklara, gençler, genç eşlerin o feryatlarına çok kısa bir şey söyleyeceğim bu konuda. Bu kaza haberi ortaya çıktığında bir takım neydi belirsiz, bir takım şahsiyetler, bunlar tamamen ahlaksız insanlar, acımasız, vicdansız insanlar. Bir tek dertleri var. İşte burada adına ne diyorlar hani bu izleyici sayısının artmasına yaşınay? Yani influencer mu diyorlar bu zıkkım adamlara, ne diyorlar bu saçma sapan adamlara?
Hepsi için öyle demiyorum.
Hepsi için öyle demeyelim peki. Bu haberleri yapanlar için söylüyorum canım, artık anlaşılıyor. Yüz kremi satanlar için söyleyecek halim yok Allah'ın aşkına, sen de. Hemen orada var, çemkirme. Efendim hemen hemen atladılar saçma sapan şeyler. Hele bir dangoz bir gazeteci var. İddianameyle, Ekrem İmamoğlu davası iddianamesiyle bunun düşüşünü böyle bir birlikte ele alıp öyle bir yorumlar yapıyor. Arkadaşlar ne olur sakin olun. Yani ne olur bir empati yapın. Sizin ailenizden bir bireyin başına böyle bir şey gelse siz ne düşünürsünüz? Hemen isimleri söylediler, yayınladılar. Üzerine görüntüler atlıyorlar. Yapay zekayla yapılmış daha önceki bir kazaları veriyorlar. Ayıp denilen bir şey var ya. Artık insanlığınızı unuttunuz ya. İnsanlığınızı unuttunuz. Çok çok kısa. Eski bir subay olarak ifade ediyorum. Lütfen herkes kara kutunun bir tapesini beklesin. Kara kutu bu bir açıklanacak. İki, bununla ilgili olarak kaza kırım ekibinin raporu. Bunlar çıksın. Bunların hiçbirisini devlet saklayamaz. Bunların hepsi çıkacak, edecek. Biraz zaman alacak. Örnek vereyim, Amerika'da bu kaç sene önce olmuştu? iki bin yirmi beş, sekiz sene önce olabilir, dokuz sene önce olabilir. Böyle bir uçak yine düşmüş. Bunlar aslında ben havacılara sordum, emekli generallere, kendi büyüklerime. Bunların çok güvenli uçaklar olduğunu söyledi. Yaşlı ama şöyle bir şey söyleyeyim. Uçaklar ve teknelerin yaşlarının ileri olmasının önemi yok. Önemli olan bunların bakımlı olması. Yaştan yordan işaret ediyor senin gibi diye. Efendim bunun, bunun, bunun bir önemi yok efendim. Yeter ki bunlar bakımlı olsunlar. Dolayısıyla evet, bunlar son derece de güvenli uçaklarmış. Bir daha söylüyorum. Raporların yayınlanmasının sonucunu bekleyelim. Bakın A B D'de aynı şey oldu. yetmiş altı sayfalık bir rapor yayınlandı. Orada da anlatıldı ki ya bunların bu düşüş sebepleri ne olabilir? altmış yıldır diyeyim yuvarlak olarak Türkiye'de bu uçaklar kullanılıyor. iki ya da üç tane kaza olmuş düşününüz. Yani bu yüzde sıfıra yakın demektir. O halde bunlar güvenli uçaklar ama her şeyden önce çok seçkin personel, bunlar çok deneyimli personel.
Yüreğimiz yandı tabii. Hırvatistan'da Orman Bakanlığı'na bağlı olan efendim uçağımızın düşüp pilotun da şehit olmuş olması, o da tam üstüne geldi. Hepsi ışıklar içinde uyusun. Hepsi ışıklar içinde uyusun ve ailelere sabır diliyorum. Başka hiç söyleyeceğimiz hiçbir şey yok. Peki başlayayım. Önce efendim bu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iddianamesinden, yayınlanmış olan iddianameden söz edeyim. İşte dört, neredeyse dört bin sayfa, binlerce sayfa. Ha buna daha önceden de alışığız çünkü Ergenekon, Balyoz Askeri casusluk davalarında da bu böyleydi. Kendi davamdaki baktığınız zaman Allah'ınız aşkına bir, bir koysanız alt alta ekleriyle, şunlarıyla, bunlarıyla yüz bin sayfayı bulur. Yani bunları koyduğunuz zaman bunlar olur. Bir bakalım, savcılık, savcılık makamı iddiada bulunur. Bunlar saçma sapan da olabilir. Bunlar efendim işte gizli tanıkların uydurmalarıyla da olabilir. İddianame böyle bir şeydir. Bir bakalım ağır ceza bunu kabul edecek mi, etmeyecek mi? Ederse ne olacak? Ancak diyelim ki kabul etti. Diyelim ki dava açıldı. Şöyle bir şey söyleyeyim size. üç yılda beş yılda falan ancak bitecek bir davayı konuşuyoruz. Bu öyle kısa sürede sonuçlanacak olan da bir dava değil. Ne yazık ki. Ne yazık ki. Bakalım, fakat burada en dikkat çekici olan husus Cumhuriyet Halk Partisi'nin organizasyon kimliğine yönelik olarak İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın partinin kapatılmasıyla ilgili talebi. Şimdi bununla ilgili tabii ki konuşacağım, ifade edeceğim. Bu ne anlama geliyor, bu doğru mu, bu yanlış mı, bu yapılabilir mi, niye böyle bir şey yapılıyor? Bakalım. Önce tarihe gideyim. Demokrat Parti kuruldu. Ne zaman? bin dokuz yüz kırk beş yılında kuruldu. bin dokuz yüz kırk altı seçimi oldu. bin dokuz yüz kırk altı seçiminde meclise girdi. Ama bin dokuz yüz kırk altı seçiminde az sayıda milletvekili vardı. Yine Cumhuriyet Halk Parti ezici çoğunlukla meclisteydi. Tek parti dönemiydi. Fakat bin dokuz yüz kırk yedi itibariyle A B D ile ikili gizli anlaşmalar, öyle bir süreç başladı. Kemalist devrimlerin özellikle Cumhuriyet Halk Parti tarafından laik karakteri, laik niteliği üzerinde ödünler verilmeye başlandı. En önemli örneği söyleyeyim. Köy enstitülerinin kapatılması Cumhuriyet Halk Partisi dönemidir. Bunu hep anlatırım. Demokrat Parti dönemi değildir. Devrim tarihimizin en önemli devrimiydi köy enstitülerinin kurulması. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin eliyle ne yazık ki kapatıldı. Cumhuriyet Halk Parti o dönemde yine çeşitli ödünler verdi. Bakmayın siz bu laiklikle ilgili şimdi konuşuluyor ediliyor da o konuşulma edilme, hani çocukların ifadesini kullanayım, tırıvırı konuşmalar.
Efendim, sonuç. Ardından bin dokuz yüz elli seçimi oldu. Demokrat Parti böyle ezici bir çoğunlukla iktidara geldi. Evet, Cumhuriyet Halk Parti tek parti döneminde işte yapılan uygulamalar, şunlar bunlar karşı propagandalarla C H P ciddi biçimde çökertildi. bin dokuz yüz elli seçiminden sonra C, tek partiye geldi ya, tek parti Demokrat Parti. Bak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek parti dönemindeki uygulamalarından şikayet ediyorlardı. Fakat ne oldu biliyor musunuz? Yeter söz milletindir diyerek sloganlarla geldi, özgürlük dediler, o dedi, bu dedi. Arkadaşlar bin dokuz yüz elli üç yılına gelindi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin mallarına el koydular. Tarih on dört Aralık bin dokuz yüz elli üç, altı bin yüz doksan beş sayılı Cumhuriyet Halk Partisi'nin haksız iktisaplarının iadesi hakkındaki kanun, yargı organlarının yetki alanına giren Demokrat Parti, meclis çoğunluğunun oyları ile yasama işlemini kendisi yaptı. Bak bugün aynıları ne oluyor? Dikkat! Bugün kurdurduğumuz iki bin on yedi sistemi, iki bin ondan işte efendim anayasa değişikliği, iki bin on beş süreci, iki bin on yedi yaptığımız oylamalarla verdiğimiz sonuç, bugünkü siyasal yapıyı kurdurduk. İşte o siyasal yapı aynı şekildedir. Yani yasaların önüne geçiyor. İşte Cumhurbaşkanı kararnamesiyle düzenleniyor. Peki ne oldu? Meclis, Demokrat Parti'nin meclis çoğunluğunun oylarıyla yasaların yapması gerekeni milletvekillerinin kaldırdıkları elle yaptılar. Sonuç, muhalefetin parasına, mallarına, matbaasına el kondu. Demek ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk defa böyle bir talepte bulunulmuyor. Dikkat, daha bin dokuz yüz elli üçte bu oldu. Daha vahimini söyleyeyim. Daha vahimi yirmi bir Aralık bin dokuz yüz elli üç tarih ve altı bin iki yüz üç sayılı Abana ilçe merkezinin Bozkurt Pazaryeri kasabasına nakli hakkındaki kanun. Bak dikkat edin. Niye biliyor musunuz? C H P'ye oy verdiler diye. bin dokuz yüz elli seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren bu bölgenin insanları açıkça cezalandırıldı. bin dokuz yüz elli dört yılı genel seçimlerinden önce basın kanununda yapılan değişiklikle basın, yayın ve radyo yoluyla işlenebilecek bazı yeni suçlar icat edildi. Bu suçlar ağır müeyyidelere bağlandı. Suçlulara ispat hakkı da verilmedi. Alt alta koyabilirim. Yine o dönemlerde de gizli tanıklar kullanıldı. Sevgili arkadaşlar, demek ki bu işler yeni değilmiş. Bu işler yeni değilmiş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapatılma meselesine yine tarihsel olarak gelirsek, on iki Eylül bin dokuz yüz seksende yapılan bu faşist, NATO'cu, Amerikancı darbeden sonra Cumhuriyet Halk Partisi de öteki partilerde kapatıldı. Bakın, askeri darbe dönemlerinde bu partiler kapatılıyor. Peki şimdi niye bütün bunlar yapılıyor?
Bakalım. Yani niye bütün bunlar şimdi yapılıyor? Neden böyle bir talepte bulunuluyor? Efendim deniyor ki yasal zorunluluk. Bilemiyorum şimdi Cumhuriyet, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı buna ne karar verecek, ne olacak, ne bitecek görelim. Cumhuriyet'in kurucusu olan milli mücadelenin, milli mücadelenin en temel aktörleri, milli mücadele yapan müdafaa hukuk cemiyetlerinin kurmuş olduğu o parti, onlar partileşti. Bugün yüz iki yaşına işte geliyor parti, yüz yaşını aştı. Sevgili arkadaşlar, bu partinin kapatılması meselesi gerçekten Türk demokrasisi adına utanç vericidir diye düşünüyorum. Yalnız şunu da unutmayalım ki A K P iktidardayken kendisi hakkında da kapatma yönünde efendim dava açıldı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı böyle bir talepte bulundu. Anayasa Mahkemesi'ne bu geldi. Tek bir oyla kurtardı kendisini. O lehte oy veren kişi de Deniz Kuvvetleri'ndeki savcı olan Serdar Özgüldür olduğu açıklandı o tarihte. Onu da Ahmet Necdet Sezer kendi kontenjanından tayin etmiş olduğu bir hukukçuydu. Peki bu bulgur daha çok su kaldıracak, bunu konuşacağız. Şu anda tartışılan bu konudaki, şöyle noktalayayım bu ifademi, hep konuşacağız bu konuyu zaten sevgili arkadaşlar. Bu bir hukuki dava mı, bu bir siyasi dava mı? Evet, Cumhuriyet Başsavcılığı böyle bir iddianame hazırladığına göre, orası bir hukuk kurumu olduğuna göre, evet bunun hukuki bir yönü var. Ama öte yandan burada suçlama hakkında suçlamada bulunan kişiler siyasetçi olduğu için bunun siyasi yanı var. Buradaki hemen en temel olgu maalesef olmaması gereken şuydu. Bu bir siyasi davadır, bu bir hukuki dava değildir. İşte buradaki seslerin yükselmiş olması sonucu kaybeden Türk demokrasisidir. Dünya bana göre bizi ibretle izliyor. Bak, ibretle izliyor. Konuşmaya devam edeceğiz daha sonraki günlerde bu konuyu da. Şimdi efendim, Papa'nın İznik ziyareti ne anlam taşıyor? Bu İznik ziyareti bir sembol mü yoksa başka amaçları mı var? Bununla ilgili olarak benimle İpek Özbey bir röportaj yaptı. Bu <clears throat> röportaj Korkusuz'da yayınlandı. Bakın orada da söylediğim husus şudur. yirmi yedi otuz Kasım arasında Papa on dördüncü Leo Hristiyanlığın tarihi açısından ve Hristiyanlığın temellerinin atılmış olduğu İznik Konsili'ne geliyor. Tabii bu ziyaretin acaba sebebi nedir ve niçin önemlidir diye düşünüyoruz. Efendim, İznik Konsili'nin Hristiyanlık tarihindeki önemi tartışma götürmez bir niteliktedir. Söz konusu bu konsil daha önce var olan ve Hristiyan toplumları tarafından müsamahayla karşılanan çeşitli Hristiyanlık yorumlarının tartışıldığı, dikkat buyurun şimdi Hristiyanlıktaki mezheplerin ortaya çıkmış olduğu bir konsildir. Yani Hristiyanlıktaki bu çeşitli yorumların tek tipleştirildiği Farklılıkların din dışı ilan edildiği, bak hoşgörü hoşgörü gitti demek ki burada. Milli kilise ve imparatorluk kiliselerinin de başlangıcı sayılmaktadır. O nedenle bu birinci konsil, İzmit, İznik Konsili öncelikle siyasi amaçla toplanmış olduğunu söylemek olasıdır. Demek ki birinci konsil siyasi amaç, siyasi bir amacı var işte. Söyledim ya, böyle böyle yapılar ortaya çıkacak, çıktı diye. Peki bu konsil aynı zamanda neyi düzenledi? Devlet kilise işbirliğini ve devlet kilise ilişkisinin de ilk somut örneği olarak karşımıza çıkacak. Çünkü konsillerin toplanması ile, dikkat buyurun arkadaşlar, Roma Senatosu'nun toplanması, teşkil ve karar süreci birebir aynıdır. Bakın birebir aynıdır. Birinci İznik Konsili'nin ikinci nedeni Hristiyanların Paskalya Bayramı'nın kutlanmasında ortak bir tarihte uzlaşma zemini olmuştur. O halde Birinci İznik Konsili'nin İzmir Hristiyanlık tarihi açısından neden önemli olduğunu gördük. Peki başka ne önemi var İznik Konsili'nin? Hristiyanlıktaki bu dini konularda ortaya atılan sorunların ve problemlerin çözümlendiği, çözüldüğü yerlerdir. Kiliseye bağlı bütün piskoposların katılımıyla düzenlenmiştir. Önemli dini konular burada tartışılacak. Ekümenik kavramı var ya, doğrusu aslında ökümenik ama artık ekümenik çok yerleşti. Bu ekümenik konsillerin ilkidir İznik, bu birinci konsil. İmparator birinci Konstantin'in daveti üzerine üç yüz yirmi beş yılında bu konsil toplanmıştır. Ha demek ki iki bin yirmi beş sevgili arkadaşlar, üç yüz yirmi beş aradan geçmişti bin yedi yüz yıl gibi uzunca bir zaman. Peki konsil Katolik Hristiyan dünyası için çok mu önemli? Çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü buradaki din adamlarının, daha doğrusu bu Katolik din adamlarının Hristiyan dünyasında bir araya gelerek dini konuları tartışıp, te- tekrar söylüyorum, bazı konuları din dışı ilan ettiler ki bu işte Mısır'daki psikoposla ilgilidir sevgili arkadaşlar, onun söyledikleriyle ilgilidir. Burada çeşitli kararlar alındı. Hatta İslam kaynakları şunu söyler, der ki bu ahit var ya efendim, yani kutsal kitap Hristiyanlığın burada yazılmıştır. Temel olarak burada yazılmıştır. Biliyorsunuz bu Hristiyanlıkta kutsal kitaplar konusu işte on iki tane İncil'den söz edilir. Sonra işte bunların dörde düşürülecek. Neyse bu konunun konuşması değil, onu başka bir yerde konuşulmalı. Peki efendim, İznik, bu konsil meselesi bir daha toplandı mı? Yine İznik'te toplandı. Ne zaman? yedi yüz seksen yedi yılında. Bakın demek ki birisi üç yüz seksen beş, öteki yedi yüz seksen yedi yılında toplandı.
Peki bu birinci konsile kaç tane <clears throat> sevgili arkadaşlar piskopos katıldı? Katılan piskopos sayısı üç yüz on sekizdir. Bunu Kurtuba piskoposu yönetmiştir. Sapkın sayılan görüş nedir? Yani burada neyi tartıştılar? Bunun birinci nedeni bu İskenderiye'nin bir baş rahibi var. Adı Arius. Arius üç yüz on sekiz tarihinde yeni Eflatuncu felsefenin ortaya koymuş olduğu bir görüşten etkilendiği ifade edilir ve denir ki bu görüşün etkisiyle geliştirdiği aşkın tanrı anlayışını savundu ve bunu resmen açıkladı. Arius'un açıklamış olduğu Hristiyan dünyasındaki bu açıklama ve bu anlayışa göre Tanrı birdir, bunu ifade ediyor. Varlığı kendinden doğrulmamış, ezeli ve ebedi, irade, ilim, gaye, hikmet ve kelam sahibi olan bir varlıktır ve başka varlıklar tarafından kavranamaz. Ve diyor ki o ezelden bir baba değildir. Zaten burada büyük tartışmalar bunun üzerine oldu. Kendi iradesiyle oğlu kimdir o? İsa. Yoktan yaratmakla sonradan baba olmuş. Dikkat buyurun. Bak şimdi buradaki kavgalarını görüyor musunuz? Buradaki ana çelişkiyi kendi aralarında diğer varlıkları da sonradan yaratmıştır. Şimdi Arius'un ortaya koymuş olduğu işte bu yeni Eflatuncu görüşte ifade edilen bu görüş sapkın bir görüş olarak kabul edildi. İşte İznik Konsili'ndeki ana tartışmalardan birisi budur ve bu tartışma daha sonraki süreçte işte temel Katolisizmde, Katolik dünyasında artık hani kutsal ruh, o üçlü teslis var ya, onun yerleşmesi bir daha üzerinde tartışılamayacak hale getirilmesini de sağladı. Şimdi bu Arius'a göre İsa Mesih ne ve kim? Arius'a göre sevgili arkadaşlar İsa Mesih Tanrı'ya en yakın olan ama Tanrı olmayan bir varlıktır. İsa Mesih ilk yaratılan bir varlık, evrenden önce yaratılmıştı diyor Arius bunu. E tabii ki şimdi İslam dünyası da bunun üzerine çok tartışacak. Sonuç olarak da bu çok uzun bir konu sevgili arkadaşlar. İsa'nın kimliği tartışıldı. Uzun sözün kısası. Üçlü birlik kavramı İznik Konsili'nde demin söyledim biçimlendi. Burada İsa Mesih'in kimliği üzerine tartışılacak. Kilisenin bölünmesi tehlikesi ortadan kaldırılacak. Hatta bu çok uzun bir meseledir. Bunların işte aslında iki kardeş oldukları, kardeşlerden birisinin işte şeytan tarafından aldatıldığı falan söylendi edildi. Neyse dedim ya, bunlar çok konuşulacak hususlar. Neyse.
Bunu şimdilik böyle bir bağlayayım. Yine nasıl Papa buraya gelecek, bunun üzerinde çok konuşulacak. Ama ben şunu söylüyorum. Acaba bu tartışmalar sürecek. Papa yalnızca burada dini bir nedenden dolayı mı geldi? Ziyaret sembolik mi? Cumhurbaşkanıyla da konuşacak. Şimdi söz, sevgili arkadaşlar, bitirirken birilerine bir sözüm var. Şimdi geçen programda on Kasım'da Atatürk'ün özel yaşamı üzerine, ailesi üzerine konuşmuştum. Şimdi bakın şöyle bir husus var takipçilerin bazıları açısından, sayılar az olmakla birlikte. Bu dangoz, mercimek beyinli, ahlaksız adamlar, bu cahil ruh hastaları yalnızca başlıklara bakıyor. Orada ne anlattığına bile bakılmıyor. Şimdi orada bir kişi ya da iki kişinin bana zibidi diye hitap etmiş. Şimdi onlara şunu söylüyorum. Elimde Ferit Devellioğlu'nun Osmanlıca Türkçe sözlüğü var. Her ne kadar, her ne kadar onlar aile, bu, ben bu adamları çok iyi tanıyorum. Bunların ailelerin, ailelerinin durumu da bu, ailelerin içindeki birbirlerine hitaplar da bu. Bunun daha fecisi bir şey söyleyeyim mi size? Bu adamlar ilk cinsel deneyimlerini ahırdaki hayvanlarla yaşamış olan şahsiyetler bunlar. Ferit Devellioğlu'nun sözlüğü sayfa bin üç yüz yetmiş altı, bin üç yüz yetmiş yedi. Burada V harfini açınız. Veledi gayri meşru diye bir sözcük var. Bunun açıklaması yapıyor. Öyle suratın muratını ekşitme. Ekşitme. Efendim burada bunların kim olduğunu açıklıyor orası. Bak burası açıklıyor. Bir kere bunu, bunu kenara koyayım. Onlar ne olduğunu bitirin. Yine aynı şahsiyetler için şunu söyleyeyim. Öncelikle siz Atatürk konusunda benim harcadığım çabayı bir harcayın. Bakın bu biyografisi. Burada Atatürk'ün ne olduğunu ne bittiğini anlatıyorum. Bu yirmi beş yıl sürdü. Bu yine içinde bu büyük dahinin olduğu Gelibolu. Bu on beş yılda yazıldı. Bu milli mücadelenin tarihi on dört yılda yazıldı. Her şeyden önce bu terbiyesiz adamlar, bu ruh hastası, bu şahsiyetler öncelikle bir benim gibi insanların harcadığı bir çabayı harcasın. Onların alıştığı şey şu, Atatürk'le ilgili olarak Rıza Nur söylesin, efendim işte Armstrong söylesin. Bugünümüzde bir takım sahtekar dincilerin Atatürk'ün özel yaşamı ile ilgili olarak anlattıklarını efendim ortalığa yayılsın, bundan mutlu oluyorlar.
Bunun gerçeklerini ortaya koyduğumuzda, Atatürk'ün de bir insan olduğunu ifade ettiğimizde, onun da hayal kırıklıkları, düş kırıklıkları, aşkları, aşktaki efendim başarısızlıkları, oradaki hayal kırıklıkları, aynı zamanda ailesinin gerçeğinin kim olduğunu falan bunları anlattığımız zaman çok rahatsız oluyorlar. Oysa ki bakın Atatürk'ün kendisinin yazmış olduğu işte Madame Corine mektupları, daha bunun fotokopileri, daha bin dokuz yüz on dört yılı, bin dokuz yüz on üç yılı ve bunları kim yayınladı biliyor musunuz? Kim yayınlattı? Madame Corine'nin oğlu yayınlattı, Reşat Ersü. Ve onun dışında Makbule Hanım'ın işte iki tane büyük röportajı, kitapları ortada. Bunlar herkesin, tamam şöyle düşünüyorum, o birkaç tane zibidi dışında herkesin bir Atatürk'ü var. Büyük saygı duyuyorum. Herkesin çok büyük sevgisi var. Ama şunu rica ediyorum, ne olur lütfen önce bir oturun, ne olur bir okuyun. Kafanızdan bir şey yaratmayın. Bir daha söylüyorum, eğer bun, bak hakaret, küfür bir daha görecek olursam avukatlar kanalıyla, bak bunu şimdi yaptırmıyorum, Yaşınay mahkemeye ver dedi ama hayır Yaşınay. Şimdi vermeyeceğim, bu adamlar değmez. Bir daha eğer adam gibi eleştiri yapmayıp bu türlü hakaretlere yönelirseniz unutmayınız ki, bakın unutmayınız ki çok ağır karşılıklar bulacaksınız. Çok ağır karşılıklar bulacaksınız. Bu zibidiliklere son verin. Terbiyesizler.